Küçük bir yoldayım en başında.
Evet. Herkese yeniden ama yeniden merhabalar. Evet, yeniden diyorum çünkü yine yoktum birkaç gündür. Nereye kayboluyor bu kız sürekli diyebilirsiniz ama ara ara böyle yapabiliyorum. Söz, ama bu saatten sonra sizleri yalnız hiç bırakmayacağım. Gerçekten e, benden çok video bekleyenleriniz oldu. Buse'cim artık hadi artık bir video çek de yükle diyenleriniz de oldu. Farkındayım. E, beklettiklerim varsa gerçekten hepinizden özür dilerim. Bu arada daha önce videolarıma denk gelmediysen, kanalıma denk gelmediysen adım az önce söyledim ama bir daha telaffuz etmemde yarar var diye düşündüğüm için ben Buse. Tanıştığıma çok memnun oldum. Eğer uygun görürsen, bana destek olmak istersen, bu süreçte benim yanımda, benim hayatımda olmak istersen çok memnun olurum, çok da mutlu olurum. Desteğini de esirgemezsen çok ama çok sevinirim. Kanalıma abone değilsen abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmazsan da çok sevinirim. Bugün seninle beraber Arnica'nın e, geçtiğimiz günlerde BİM'e gelen elektrik süpürgesini inceleyeceğiz. Kutu açılımı yaptım ben ama sizlerle bir açılım daha yapalım dediğim için hem de sizler çok soruyorsunuz bana ya Buse'cim elektronik ürün olarak neler tercih ettin diye. Böyle küçük bir başlangıç yapmak istedim. Süpürge başlangıcımız olsun. Bu videoların devamı gelsin derseniz de aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın lütfen. Öncelikle şöyle kutumuzun içerisinden bir adet her süpürgede olduğu gibi şöyle bir boru çıkıyor arkadaşlar. Bu boru şöyle şurası süpürgeye zaten takma yeri. Şu şekilde şu aparatın kenarlarından bastırdığımız zaman süpürgemizin içine takıyoruz. Birazdan daha detaylı göstereceğim. Şöyle bir e, tutma sapı var ve gayet güzel. Yani hiçbir şekilde temizlik yaparken elinizi kolunuzu yoracak bir sap değil diyebilirim sizlere. Şöyle şuradan da e, makinamızın e, borusunun hava alması için iki adet hava delikleri var. Şöyle şurayı bastığınız zaman kapanıyor. Şöyle yaptığınız zaman makinamızın hava almasını sağlıyor. Bu şekilde olduğu için de çok mutluyum gerçekten. Şöyle kutumuzun içinden bir karton çıkıyor. Birbirlerine temas etmesinler, değmesinler diye. Bu süpürgemiz üç yıl garantili ve e, bayağı benim hoşuma giden bir ürün oldu açıkçası. Şöyle bir e, süpürge ucu çıkıyor. Bu yine her süpürgede olduğu gibi bir uç. E, bu süpürgenin şöyle göstereyim hemen. İki tane ayarı var.
Şu şekilde hemen göstereceğim. Şöyle bu tarafa bastığınız zaman düz zeminlerin, daha böyle fayans, mermer tarzı zeminlerin süpürmesine yarıyor. Şöyle şu tarafa bastığınız zaman ise şu tırtıklı gördüğünüz yer daha böyle halı vesaire kilim tarzı şeyleri süpürmemize yarıyor. Yüksek emiş gücü özelliği var. Şöyle süpürgemizin uç kısmı da bu şekilde. Gayet iyi çekiyor ve çektiği zaman da bırakmıyor diyebilirim. Ee, süpürgenin uç kısmı da gayet, yani aparatın geniş ve oldukça bir anda böyle bir yeri alırken e, fazlaca yeri alabilirsiniz süpürürken. Hemen diğer kutu içerimizde olan bir ürünü sizlere gösteriyorum. Şöyle bir adet e, demir bir borumuz var. Bu da süpürgemizin daha kolay yerlere e, uzaması için, daha iyi yerlere e, temas ettirebilmemiz için işimizi kolaylaştıracak bir ürün. Şöyle şurada bir düğmesi var ve bu düğmeyi şöyle geriye çektiğiniz zaman şöyle şu şekilde borumuz uzuyor. Bu borunun e, yaklaşık ölçüsü de nasıl tarif etsem size, şöyle bir buçuk metreye yakın bir borusu var. Gayet koltuk altlarına e, eğilmeden, koltuğu çekmeden e, kirli yüzeylere ulaşmamızı sağlıyor. Aynı şekilde tekrar geriye doğru çektirdiğimiz zaman düğmemizi, borumuz şöyle boyunu kısaltabiliyoruz. Bu özelliği de çok hoşuma gitti. Gerçekten çok sağlam ve içi dolu bir demir. Yani herhangi bir şekilde düşürdüğünüzde kırılma, ezilme, yamulma olmaz. Hemen geçelim diğer parçalarımıza. Şöyle süpürgemizde üç farklı başlık çıkıyor arkadaşlar. Bu başlıklar ne işe yarıyor? Hemen onları sizlerle beraber inceliyoruz. Şöyle şu görmüş olduğunuz dar uçlu bu başlık. Ee, bu başlıkla koltuk aralarınızdaki kenarları süpürebilirsiniz. Kalorifer peteklerinizi, aynı şekilde parke kenarlarını, yani birazcık daha dip köşe temizlik yapacağım derseniz bu uç gerçekten işinize yarayacak diyebilirim. Gayet güzel ve kullanışlı. Aynı şekilde şöyle yuvarlak uçlu bir adet başlığı çıkıyor. Bu başlık ne işe yarıyor? Hemen onu da sizlere anlatayım. Bu başlığımız birazcık daha böyle koltuk, minder, ee, o tarz yüzeylerde kullanmamıza yarıyor. Aynı şekilde bu başlıkla kıyafetlerinizi, giysilerinizin üzerindeki kirleri, tozları da alabiliyorsunuz. Televizyonunuzun, elektronik eşyalarınızın üzerinde de bu ürünü tercih edebiliyorsunuz.
Şu başlığımız da aynı şekilde yine e, yer süpürebilirsiniz, koltuk süpürebilirsiniz. Her şekilde işe yarıyor. Bütün başlıkları her yerde değerlendirebilirsiniz ama bu da halı üzerindeki tüyleri, kılları daha kolay bir şekilde almamıza yarıyor. İçinden çıkan bir ürün daha var, bir parça daha var. Bu parçamızı da hemen sizlerle beraber inceliyoruz. Ne işe yarıyor Buse'cim derseniz şöyle hemen göstermek istiyorum sizlere. Şöyle aparatlarımızın hepsini bir arada tutmaya yarıyor bu parçamızda. Şöyle hemen gösteriyorum. Bakın. Ben çok çabuk kaybederim işte uçlarını vesaire diyorsanız hepsini bir yerde toplayan bir aparatı var. Gayet bu da çok hoş ve güzel. Ürünle ilgili birkaç bilgi daha vermek istiyorum sizlere. Birkaç not aldım. Hani almak isteyenleriniz olursa gerçekten dedim ki işine yarayan bir video olsun ve bir daha gidip bir yerden ekstra bir araştırmaya girmesin. Öncelikle bu süpürgemiz A sınıfı enerjili, yani elektrikte de kullanırken tasarruf sağlıyor. Daha az elektrik yakmanıza yarıyor ve ergonomik yapısıyla da kolay kullanım sağlıyor. Ergonomik yapı nedir? Ürünün işte taşınması vesairesi, kullanımı daha kolay anlamına geliyor. Bir adet şöyle şeffaf toz haznesi mevcut ve bu hazne gerçekten ee, güzel. Neden şeffaf olmasını tercih ettim? Hemen onları da size anlatacağım. Şöyle şu haznemizi çıkartmak için şurada bir düğmemiz var. Bakın. Şöyle bir düğme yapmışlar. Hemen ona bastırıyoruz ve şöyle kapağımızı çıkartabiliyoruz. Aynı şekilde kapağı takarken de sadece şöyle şu şekilde takabilirsem hemen üstüne oturtmamız yetiyor. Şöyle hazneyi çıkartırken de şuradaki düğmeye basıyoruz ve o şekilde çıkartıyoruz. Takarken de şöyle oturtmamız yeterli oluyor. Ekstra olarak süpürgemizin e, az önce göstermiş olduğum emiş borusu patentli bir borudur. Yani patent almış bir üründür. E, farklı süpürme aparatları olması da gayet gerçekten bu ürünü seçmemdeki nedenlerden bir tanesi. Bu az önce gösterdiğim toz haznesi şeffaf olan yıkanabiliyor. Yıkadıktan sonra tekrar kurutup aynı şekilde yerine takabiliyorsunuz. Az önce göstermedim ama şöyle bakın, içerisinde bir adet e, giriş filtresi var. Yani tozu buraya aldı, burada biriktirdi filtreyi. Siz bu şekilde şurasından şöyle bastırıp, şu an ben çıkartmak şöyle pek taraftar değilim ama yine göstereyim. Çıkartıp aynı şekilde takıp temizleyip yerine koyabilirsiniz. İlk Tozlarımızı burada biriktiriyor makinemiz. Gayet de güzel dediğim gibi. Ee, ve şeffaf olması neye yarıyor onu da hemen söyleyeyim. Atıyorum makinenizin içi çok doldu ve şeffaf olmasa bunu açmadan göremiyorsunuz. Ama şeffaf tercih ettiğiniz zaman ürünü herhangi bir şekilde içine toz vesaire kaçan bir şey olduğu zaman daha rahat görmenizi sağlıyor. Bu da tercih etmemdeki nedenlerden biri. Ee, her alanda yüksek temizlik performansı sağlıyor. Yani tek bir üründe bir sürü eşyayı, bir sürü yüzeyi temizleyebiliyoruz. Ses seviyesine gelirsem ses seviyesi yetmiş beş desibel. Yani ne çok yüksek ne çok düşük. Ee, bir Philips'le, bir Karaca'yla ya da ne bileyim başka bir Arçelik vesaire markasıyla kıyasa göre e, diğer markaların da ürünleri bu şekilde zaten yetmiş beş desibel. Yani ne çok yüksek sesi var ne çok düşük. O şekilde. Şöyle bir adet düğmesi var. Açma kapama düğmesi. Buraya basıyoruz. Buradan kapatıp açabiliyoruz. Hemen bunu da söyledim. Toz haznemiz iki buçuk litre arkadaşlar. iki buçuk litreye kadar tozlarınızı bunun içinde tutabiliyorsunuz. Maksimum zaten belirtiyor ne kadar dolu olması gerektiğini. Artı şöyle arka tarafında bir adet filtresi daha var. Bu filtre de ikinci filtresi. Yok yok makinede. Şöyle göstereyim. İçinde bir bez filtresi çıkıyor. Bunu da aynı şekilde temizleyip takabiliyorsunuz. Tekrardan bir filtre daha var ve bunu da aynı şekilde temizleyip takabiliyorsunuz. Şöyle çok basit bir şekilde oturuluyor. Ee, kablomuz şu şekilde yandan çıkıyor. Yani şu arka kısımdan. Ama kablo sarış düğmesi yok. Tek yapmanız gereken şöyle kablomuzu tutup bırakmak. Yani süpürgeyi çalıştırdım. İşin bitti. Tekrar gösteriyorum. Kabloyu tuttun. Şu an ben biraz yavaş bıraktım. Şöyle kabloyu tut. Arada böyle şeyler olabilir. Evet, tuttun bıraktın. Çekti içine. Kablomuzun boyutu ne kadar ya bu biz ne kadar alanı fişi çıkartmadan süpürebiliriz diyorsan da beş metre kablosu var ve bu kabloda e, evimizi kolaylıkla süpürmemize yarıyor. Yani bir beş metre gayet buradan salona, işte salondan mutfağa, yatak odasına süpürmemize yarıyor kablomuzu çıkartıp takmadan. Ee, bu şekilde ve size kısa bir açıklama daha yapmak istiyorum. Bu Arnica markasının iki bin dokuz yılında aldığı bir ödül var arkadaşlar.
E, iki bin on, iki bin dokuz yılında Arnica'ya tüketici kalite ödülünü almayı layık görmüşler. Yani vermeyi layık görmüşler. Ödüllü bir marka. Gayet e, marketten aldım, bir sıkıntı yaşarım diye bir durum yok. Mağazadan aldığımız ürünler de aynı şekilde bozulabiliyor, kırılabiliyor. Bu e, BİM de size garanti sunuyor. Diyor ki bizden aldığın fişi sakla, bozulduğu zaman firmaya git, sana yenisini, parçalarını vesairesini versinler, ücretsiz bir şekilde tamirini yapsınlar. Eğer firmayla alakalı bir sorunsa bu şekilde. Ama sizle alakalı bir durumdan bozulduysa, atıyorum bunu düşürdüyseniz garanti kapsam dışı oluyor ve sizler bir ücret ödeyip yine yaptırabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu ürünümüz de bu şekildeydi. Son olarak sizlere ürünümüzün sesini de şöyle dinletmem gerekirse. Yani bu şekilde ne çok yüksek ne çok e, sessiz. Hemen ucumu da taktım. Şöyle. Güzel bir çekiş gücü var bakın. Bayağı iyi çekiyor. Şurasını açtığımız zaman birazcık daha volümü düşüyor çekişin. Şurayı kapattığınız zaman da bayağı bir her şeyi çekiyor diyebilirim. Ürünümüz bu şekilde. Dediğim gibi almayı düşünenleriniz varsa BİM'lerinize gidip ya da e, normal internet adresinden, siteden de bakabilirsiniz. Ben BİM'den aldım. E, ürünü dört yüz doksan dokuz T L'ye aldım. Gayet fiyatına göre performansı çok iyi. Ben çok memnun kaldım. Sizler de eğer elektrik süpürgesi almak isterseniz böyle aktüel ürünlerin olduğu zamanlarında e, gidip inceleyebilirsiniz. Ben yorumları çok okudum. Gerçekten yorumlarını iyice inceledim. Ve genelde yorumlarda kullanıcı memnuniyeti de çok önemlidir. Herkes memnun kalmış. Arada tek tük memnun olmayanlar da var. Ama her şeyde olduğu gibi bunda da olması mümkün diyorum. Geçen sefer mesela bir video izledim. Dyson süpürge almışlar. üç buçuk milyar para vermişler ama süpürgeleri çekmiyor. Yani böyle ufak tefek sorunlar olabiliyor. Elektronik işi şans işi diyorum. Sizler de almak isterseniz e, bu modeli tercih edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizleri kocaman öpüyorum ve seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diyorum. Görüşürüz.